This is Shani speaking. If you spot one of the surveyors, try to stun it before you engage. They're said to be full of rare Arctech, so we might both come out of this ahead.
Hmm. Okey. Alalım. Dümenden. Dümenden bir alalım. Maksat şey olsun. Loot diyor bu. Bana lazım değil. At bırak bunu. Vengeance. Ser ben iki yüz X P aldım mı buradan? He. Bunu ver, bunu ver, bunu ver. Böyle mi? Yok, bunu alma. Tamam. Pick up. Mesela. Şunu bıraktım. Aldım. Neyse. Bu ne? O muhbir.
Snitch by the primary facility.
Ne diyor? On down South Swamp. Şuranın. Şuranın kuz... Ha yok, burasıymış.
Go to that location.
Biz neredeyiz? Ha, çok uzak değilmiş. Bir gidelim. Bam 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 bam. Loot var mı burada loot? Loot loot loot. Ha, burada şey varmış.
Burada da bir şey gördüm sanki. Bakalım. Boş iş, boş iş, boş iş ama alalım. Maksat. Aha. Aha. Heh. Tam diyor kim diyordum ki kırk dollars'lık oyunda bug'a düştük. Var mı burada? Hı. Vay ne güzel kafa. Oo. Bu arada, bu arada yeni imajımı, bir yüzümü nasıl yüzümü göstereceğim? Evet. İmajımı gördünüz. İmajım şöyle bir böyle bakayım. Burada neyse az önce gördünüz işte imajımı. Yeni imajım böyle. Birileri çatışıyor. Bam bam bam. Pam pam pam. Bu şey. Z B K. Burada kaçış şeyi mi var? Yok. Bunu boş ver. Bunu alalım. Arayalım burayı da. Maksat X P versin. Alır. Aç. Şu elemana bir gö- göz atalım ya, merak ettim. Merak ettim. Aha, birini baydılar. Ne oluyor? Dronlar. Hello, hello. Hello, hello, hello. Can you hear me? Hello? Hello? Hello, hello, hello. Ah, nice. Let's go. Someone is fighting uh, front of us. But there is one drone.
Wasp, over there.
Are you friendly? I guess you are. Okay.
Spotted a wasp up there.
He's down. Evet, gördüğünüz gibi bir agayla beraber şey yaptık hemen. Şimdi fena loot çıkmıyor ha. Ama buralarda birilerini düşürdüler. Bu eleman sıkıntılı.
Hey, don't shoot!
Don't shoot diyek de. Don't shootlamasın ya. Yanıyorsun, yanıyorsun. <laughs> Bir tur daha mı olacak? Do you have mic? Do you have mic? Ha?
It, it all is yours. I didn't take any. Take it. Evet kardeşim, adam açtı, adamındır. Where are you going? My friend. Hello. Where are you going? Where are you going? Are you extract? Are you, are you will extract? Sanırım kaçış. Ha, okey. Okey. G G. Sen git, ben ben gitmem gereken şurası. Elemanın bu görevi vardı. Biz bunu e, bir oyun önce yaptım sanırım ben bunu. Hatta geçen oyunda yapmış olabilirim. Ya var ya, daha kaç kaçı çok var da. Daha da çok da önemli bir lootum da yok. Of, bu biraz şeymiş. Güvenli cebimiz yok. Biz şeyle giriyoruz. Ne? Ha, okey. Biri sesleniyor.
Don't shoot!
Hello, hello. Can you hear me? Hello?
Okay.
Can you hear me?
All right. Don't shoot! Don't shoot!
Guys, do you have mic? Hello?
Hey, Raider. Let's go.
Bakın, bakın. İmajıma bakın, e, yaptığım dansa bakın. Evet. Bunların mikrofonu yok mu ya? Benim mi acaba şey kapalı? System default, stereo headphone. Stereo mikrofon, voice, output, tamam, doğru, doğru. Çok Z, party değil. Bu değil. Ee, bu ne demek acaba? Raider voice heard boy. Guys, do you have mic?
My bad.
Ah, okay, don't have.
No.
Okay, okay, okay. Ah, you go.
In the field depot.
Will you go there? Gerçi benim markımı göremiyor ki.
Don't shoot!
Hey there.
Okay.
Aha.
Hey, Raider.
Wir sind jetzt gerade da zu fünf rumlaufen, sind alle friendly.
Oh, nice.
There was a toxic player out in the bushes, so I got him.
Oh, nice. Good job. Guys, can you hear me?
Yep.
Okay, nice.
Do you guys want a gun?
Uh, bu- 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 I'm not sure. What you wanna do, I will follow you.
Oh, thank you. What is this?
That's the basic pistol.
Ah, it's okay. Thank you.
There's a rattler in there if you want it.
Uh, let's go then. If you want to. Galarla
Wasp, there.
millet ne sıkıyor arkadaş? Actually, I have to go there. Uh, my quest is here in this build.
Up there.
The rattler's in there anyway.
No, bu değil, bu değil, bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Nerede bu? Heh, bu.
Wanna help me out?
It's in this gun case.
Got a to-do list here.
Oh, do you have any light ammo? Do you need some?
Uh, let me check. No, thank you. Ah, is this for pistol?
Yep.
Yeah, thank you, thank you. Now I have to do what? I don't know. My quest is, is this.
I'm on an assignment.
Do you know this quest? Ah, okay, I find it. I found it.
No, not yet.
Nice, good job.
Got some things to do.
Uh, do you, did you did did you do this quest?
No, I was doing... Oh, I don't even know. Oh, the blue one with the antennas.
Oh, what is this box?
Oh, it's empty.
What is your level?
Thomas?
What?
Do you have the assault rifle?
No.
The one I'm holding.
Ah, uh, no, I don't have it. I don't know what is this. I am new on this game. No, no, thank you.
Here you go.
Really?
I got a fully up one.
Oh, thank you, man.
I'm after rusty tools.
Can I uh, can I craft this gun now in my lobby?
Uh, I think so. It's level two in the... Uh, oh no, level three in Gunsmith.
Oh, level three. I'm level one. Thank you, thank you.
Yeah, me too. That's why I'm after rusty tools.
Hello? Who talking? What do you wanna do?
Uh, I'm gonna have a look around to find some tools.
Okay.
Wasp, there.
What do you need specific tool? I will check.
There's a load of robots at the domes.
Agalarla parti. Bu arada soloyuz şu an. Bunlar benim şeyim değil, takımımdan değil bu arkadaşlar. Kardeşim. Bunlardan da kaçabiliyoruz. Ya bu kadar kaçış noktalarımız. Diye bakıyorum reis. Reisle gidelim. Bu iyi bir adama benziyor. H miydi, V miydi? Bir tuş. Otomatik koşturuyordu bunu ya. Hangi tuştu? Hatırlamıyorum ki. Şimdi bu hangi mermiyi kullanıyor ya? Aa, bow. Ha, bu şey mi? Bir dakika. Ne tür mermi bu? Medium ammo. Ha dur. Bir şey bizi gördü. Nerede?
Wasp by the domes.
Ay bu pistol iyiymiş.
Got a wasp overhead.
Pistol niye bu kadar iyi gibi geldi bana ya? Apregio. Bu mu Apregio? Yok. Aha. Bir dakika. Apregio dedi. Ee, bunu yerine al. Yani olsun olsun mermi olsun kardeşim.
I've got a wasp there.
Çok sar. Kardeşim baksana milletin ısıtıcısı. Kettle. Nasıl sıkıyor. Ha, okey, şimdi okeyiz.
In there. Pop.
Yaklaşırsa patlıyor. Da biri buraları lootlamış sanırım ya. Gördüm. Bir şey geliyor. İlk kez bu loot'tan gördüm. Dur bunu alalım. Crafting'den bandaj craftla bir tane. Tamam. Da bandajım yere mi düştü? Ha, tam üç oldu, güzel. İlk kez bu loot'tan, bu şeyden gördüm. Bundan bunu alayım mı? Bu ne? Mod components. Ha, ağırlaşmışız. iki kiloymuş bu. Bu böyle ağır bir şey var mı ya? Ağır bir şey. Bu silah ağırdır. altı kilo. Aslında kaç mermim var ama işte. Bakayım. Yetmez ki bu mermi. Bu niye yanıp sönüyor? Çünkü collect moss ne demek bilmiyorum. Bir bakalım. Pick up moss. Nereye gitti moss? Moss bir yere düştü. Moss ne ya? Şunu bir at. Moss. Bilmiyorum ne olduğunu. Şunun yanında da pistol alsa iyi olur. Eleman lootluyor bir şeyler de. Biz de loot. Water pump. Abi pahalı bir şeydi sanırım ya. Şunu at. Şu water pump al. Bu pahalı bir şeydi. Buralara baktım ha. Bakmış. Çok ağır. E, üzerimiz çok ağırmış. Ee,
Over here.
what? What did you say? Ne here dedi.
It's a bigger mag for the pistol.
Aha, pistol için eklenti varmış. Ama hangisini tak? Buna mı taksam? Explosive. Dur, bende şey yok muydu ya? Alayım. Bu var mı? Yok. Thank you. Kaç mermi oldu?
Okay.
on yedi. Bir tık ağırız. Ama hallederiz. Someone is, someone is extraction by the way.
Okay.
Yeah, we could go if you want.
Yeah, let's go. If you want to. Oh, a lot of.
Just be careful because there's someone here. Oh, there's three.
Head home at the central swamp lift.
Hiçbir mermi vurum vurmuşum, tamam, güzel. Oo.
Yeah, they're at the extraction.
Birileri kaçmış.
Just stay behind the trees.
Over there. Hornet, there by the domes.
Çok hareket ediyor. Vuramıyorum ki.
A Rocketeer.
Oh fuck. There is rocketer.
The Rocketeer. Come on.
Yeah. Run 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 run. We have to run.
Go, run.
Şimdi üzerimde ne var? Öleceğiz ya.
Stay in the trees. Go to the water treatment one.
Bir şeyden vazgeçmem lazım. Bir şeyden de vazgeçemiyorum. Hepsi benim evlatlarım gibi. Buradan mı kaçacağız?
Head home at the water treatment elevator. Up there.
Birileri kaçıyor.
Just need to find our way out.
Yani çıkış yolu bulmaya çalışalım diyor. Ben zıplayabiliyor muyum bu ağırlıkla?
An Ark orbiter is en route. The safe window is closing. Ten minutes to get out of there. I repeat, ten minutes.
Are you okay? Kalkanımızı yeniledik. Bir de can basalım. Alalım elimize burlettayı. Ben çalıştırarak bunda X P veriyor.
It's over here.
Böyle bir şeyler düştü.
Çalıştırdığı şeyi. Beraber kaçacağız arkadaşlar. İyi güzel eleman. Did you, did you saw someone? Ha, okay, someone is here.
Negative.
Hello, hello, can you hear us? Hello?
Yeah.
Yeah? Check this out.
Did you like my dance?
Yes.
Thank you. Let's go guys. Ben de vurayım. Come inside, come inside, come inside. Why did you... Salak herif ya. Adam dışarıda kaldı ya. Umarım ölmemiştir. Bunu satarız. Neyse bu güzel silahlarımız var ha. Ah be. Bu sefer iyi X P kasmışız ha. Çok iyi. Tamam güzel bir tane şey de yaptık. Güzel. Güzel güzel. Bence gayet güzel.